Go away, biatch.
You from Türkiye?
No, not true. Ewa sahbi.
Ha?
No, nothing.
Ne diyorsun oğlum, hiçbir şey anlamadım.
On site zero. Nice.
When?
Двое Сити. Машина.
Минус тридцать четыре.
One minute.
üç mermi üç eşya hadi.
Why you wait?
<laughs> Adam yerinde durmuyor ki kardeşim ya. O ne lan? İki tane eşya attım anca öldü.
Справа.
Nova'ya del vermedim demeyiz. <laughs> Can you boost me purple?
Yes.
Oğlum buraları kim tutuyor?
На пленту. Трактор.
All, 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 all. Short.
Low H P short, low H P last. Low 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 last low. Helal! Kıza bak, herkesi vuruyor, helal olsun. Guys, where are you from?
We're from Kazakhstan.
Kazak?
Yes.
Kazakmış moruk adamlar.
City, city.
For premade?
No.
Ee, ben bunu nasıl çözeceğim? Hep for premade geliyor ve ben adamları trolleyemiyorum şahsen. Çünkü dört kişi arkadaş olup beni hemen kickleyebilirler abi. Böyle bir saçmalık var mı ya? Bunlar niye hep dört kişi abi ya? Come come boost me here, boost me here. We gonna book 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 book. One side, one side.
Нахуй вы такие долбоебы.
Иди нахуй, блядь. Yayın leş kardeşim. Burada kaliteli yayın arayan varsa maalesef kardeşim, maalesef. Maalesef leş yayın.
Go back.
Last uh, low H P.
А, я его хае убил, что ли?
Ah, иди нахуй, блядь.
Ne oldu lan, maç bitti mi? Can you boost me purple? Abi niye her kız bak. Ne, ne zaman M M oynasam kız gelse böyle yapıyorlar. Ne bu? Ne demek oluyor? Totem mi bu amına?
На миду есть.
Oh, one more, what the fuck, why you don't say?
На планте на Б.
Боже, как?
Ё-моё.
Как?
Бомбу выронили на А. Перезарядить.
Бля, это же не А, это же мейни.
Ой, ну да.
Короче, он там уже.
Ну ладно. Бывает.
Ben bunları kışkırtmasını nasıl biliyorum? İzle şimdi. <laughs> Ne oldu? Oy.
Плент. Блин.
O A P'ymiş adam. Half H P last.
Не выходи. Первый там.
Vay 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 vay.
Молодец.
A P ver, A P ver.
Адиль, давай поменяемся.
Eh, double, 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 you would get, can you give us A V P, please?
Не, не. Рот закрой.
Давай A V P. A V P блядь. Şu Rusçayı iyi ki öğrenmişim ya. Valla şu Rusçayı iyi ki öğrenmişim. Yoksa A P'yi alamıyordum.
За ящиком, за ящиком, близко.
Maybe, maybe.
Davay davay. I smoke city.
А, сверху там.
Девятка. Девятка.
Блин!
Uy, ama sen fazla şımardın. Fazla şımarmış harbiden. Helal olsun. Helal olsun.
Под тобой.
Oh my god.
I mean eighty-eight. What the fuck?
Блядь.
Булки жесть, пиздец.
Bela. Harbi bela atladım. The Kalashnikov, Kalashnikov блядь. Давай, давай, Kalashnikov.
Старит me to Kalashnikov.
Нет.
Kala Kalashnikov блядь. Давай. Да сука нахуй блядь. <laughs> Vermeyince de küfür ediyoruz, tamam mı? <laughs> F F atıyor. <laughs> Ben alırım kardeşim. Gel lan gel.
На миду.
Boost boost.
Maybe. One boost.
O ne lan?
Mid, mid, mid.
Bak görüyor musunuz bak.
В пленте сразу справа.
Leş oyun.
Да блин, ты мне не так подсказал.
C T one C T.
Dün çekiliş yoktu ki oğlum.
What the fuck?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, merak etme.
Ruski kurwa graj coś.
Can we go A?
No, no, we, we go uh, mid.
Okay, go mid. I flash for you, okay?
Почему вы играете с пестиками?
Yeah. What have you done, man?
Map'ı keşfediyor herhalde moruk.
What have you done? What the fuck? Hey, hey. Take a bomb, what the fuck?
Девятка.
Hey, блядь, take bomb. Mid one, mid one.
Сити. Сити один.
А, блядь, русский, dobrze. O Jezu, o Jezu, o Jezu, pusul.
Да, красавчик.
Sus sus sus, heyecanlanıyorum, konuşmayın.
A, хорошо, хорошо być.
Lan sen nasıl Nova'sın lan? Yürü git. Prefire atıyor manyağa bak ya.
O.
İlla tryhard oynatacak bana. <laughs> Keleş almamaya yeminliydim ama yapacak bir şey yok. Guys, if we go B, rush, we win round. Let's go. Adam Nova değil bu arada, anlatma. Arada bıçak çek aga, benim tutulmuyor mu ben anlamıyorum ki.
Allah Allah, Allah Akbar.
Vent room one, vent room, vent room. Lan gelin lan. Oğlum gelin gelin, fight yapın. Tüh.
С нашей резки идет на Б.
Ney? I drop A W P billet. Arkadaşlar ünlem çekiliş olmayacak bir dahaki e, çekiliş.
Эй, bitch, you cannot A V P, bitch.
O yüzden ünlem çekiliş yazmayın.
Я проще разговариваю, дурачок.
Ünlem çekiliş yazarak çekilişe katılamıyorsunuz. Bari bunu diyeyim anlarsınız herhalde. He? Ne diyorsunuz?
Адиль, дай boost, please.
Şerefsize bak, beni atmadı. Gördünüz mü? İyi oldu sana, öldüm. Allah'ım yarabbim, vuruşa bak ya. Ha gayret hadi.
Oh, sound.
Aga satalım satmasana da konuşmuyorlar ki. Ben niye bu kadar şanssızım bilmiyorum ya. Hep dört kişi geliyorlar. Hep dört kişi giriyorlar. Oyundan çıktı lan. İnternetiniz gitsin de kickleyeyim alayınız hadi. Ya. Nerede attın oğlum smoke'u? Yok artık ya. Oğlum çok garip ya.
Выходит, выходит. Ребят.
Pusak burada. Ya ne geldin yanıma, git şuradan ya. Ay senin ben gerizekalı. Ba- Ya bana flash atıyorsun ya aptal kız.
Ха.
Ha. Shut the fuck up.
Ой, ты я.
Don't talk to me.
Shut up, bitch.
Aa pardon. Pardon.
Ой, а сам ты чё?
Pardon pardon sorry sorry.
Мало хп.
<laughs> Shut up diyor ya. <laughs> Molotov flash çekti. Şaşırtıcı bir durum lan. Oğlum var ya var ya. Anlayamıyorum ben bunları nasıl oynuyor ya. Bak. Efsane yanıcı. Allah ne yapıyorsun lan burada?
Чё, где?
What the fuck? Armor çekti, para gitmedi.
Это...
Armor çekti, para gitmedi. Oğlum botun... Ne? Oğlum ne saçma bir şey lan bu. Çok garip değil mi lan? İyi defa gördüm böyle bir şey. Garip. Tam da o benim oğlum.
Да
Bak bot A W P alabiliyor şu anda. Armor çektim ama çekmedi. Bug oldu. Benim param zaten. Ben armor çektim, öldüm zaten. Can you guys kick your cheater? Ayıp lan. Vallahi kalbim kırılıyor. Negatif mi? Oğlum bu bot Celil'in kankası falan mı lan?
Б. Б.
Nice.
Shut up, don't talk to me. <laughs> Eee, where are you from guys?
Ну точно мы не долбоебы турки.
Oğlum doğru konuş lan. Ne diyorsun?
Don't fucking Turk, Turkish.
Ney? Ya senin kulaklığın varsa niye Silver'dasın güzel kardeşim ya? Gerçi Nova olduk lan, doğru. Kulaklıklar açıldı. Kulaklık seviyesi açıldı şu an. Duyabilir normal. Kapatamadım ya aimbot'u.
Язира, неудачная флешка.
Ya ya bana suka nahuy bil ya shut the fuck up.
Прости.
Ну ладно.
Давайте потом номера.
How old are you, Blue? How old are you? Kazakistanların sayısı bizde bizim sayısıyla aynı değil mi lan? Aa, Zeus. Oo. Zeus buldum.
Бомба main.
Бабана.
How old are you, Blue? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Zeus buldum. Vallahi kimseye vermem.
Минус восемнадцать.
Oğlum bunlar beni muteledi mi? Ne yaptı ya?
Двери.
Helal.
Блин,
Main last main. Sol ne demek lan Rusça'da?
Я на эко.
Sleva. Sleva. Davay. Davay davay.
Давай танцевать.
Shut up, don't talk to me. Can you boost me here? Left side, come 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 come. Green. Senin
Shut the fuck up.
fucking noob.
Main один.
Öldüm lan, adam otuz dördümü onu mu bıraktı?
Блин.
Fotoğraftaki güldü mü? Güldü tabii kardeşim, görmüyor musun? Pompalı aldım, çok sinirlendim şu an. Abi maçı çevireyim de neye çevireyim ki? Ne gerek var ki yani? Ne yapıyoruz? Global olmaya mı gidiyoruz? Başarı yenilik erkek. Bak bota baksana, ne diyor abi? Böyle bir şey var mı? Böyle bot mu olur ya? Herhalde diyor ben ben yedi vurdum, bu da yedi vurdu diyor. Ben ondan daha iyi oynayayım deyip adam kendi kafasına göre oynuyor. Bizim komutumuzu dinlemiyor ki adam. Bot bundan daha iyi oynuyor. Mantıken. Komut dinlemez tabii ki de.
Да, это А.
Ama entry verdi, ayıp.
Бомба.
Она тут работает. Уйди, уйди, уйди. Не пусть. Ё-моё.
Ölmüyor. Yapacak bir şey yok.
На не пошли. Так не получается меня убить.
Neyce konuşuyorsun? Rusça değil bu. Ben Rusça biliyorum. I know Russian. You are not talking Russian. Don't lie to me, okay? Where are you from?
Shut up.
<laughs> Shut up.
Ладно, я на сейф уйду.
А чё?
Я не вытащу против них. Еще и бомбу установили.
If you hiding here, you gonna die uh, from bomb. Go, go. Lan you are you.
Все, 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 все. Вон. Ой.
If you if you have a brain, all the world uh, fuck me. Okay? If you have a brain. Oğlum ayıp lan, sizi taşıyorum lan ben. Puh. Bak dediler beni görüyor.